Değerli izleyenler, yeni bir Gündem Özel programıyla daha karşınızdayız. Bizimle birlikte olacak isim Nisa Dündar, İHH Kadın Komisyonu Eğitim Birimi ve Kurumsal İlişkiler Sorumlusu. Nisa Hanım, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Şimdi tam da Ramazan ayına denk gelmesi sebebiyle aslında evet yardımlaşmayı seven bir milletiz ama Ramazan aylarında biraz önce de konuştuğumuz gibi bayramlarda bu daha da artıyor. O yüzden bu programı tam da Ramazan ayında yapmamız çok iyi oldu diye düşünüyorum. O yüzden Ramazan ayıyla başlayalım. Sizin İHH olarak Ramazan ayında yaptığınız çalışmalarla ilgili konuşalım. Neler yapıyorsunuz? Ramazan ayı nasıl geçiyor İHH için?
Sizin de ifade ettiğiniz gibi bizim en yoğun olduğumuz aylar genelde Ramazan ayı ve Kurban Bayramı olur. Ramazan ayında çok çeşitli çalışmalar yaptığımız gibi ilk başta şunlarla başlayalım. İhtiyaç sahibi ailelerimiz biliyorsunuz Elazığ'ımızda her yerde olduğu gibi Elazığ'ımızda da sayıları çok fazla ve bizler de onlara ulaşmak için gece gündüz çalışıyoruz. Özellikle Ramazan ayında bir diğerini daha çok anladığımız, onların hayatlarına daha çok dokunma isteği uyandıran, onları ihtiyaç sahibi aileleri ihtiyaçlarını gidermek adına çalışmaların arttığı bir süreç olduğu için bizler de bu çalışmalar esnasında bir takım işler yapıyoruz. Bunlardan en önemlisi biliyorsunuz zekat fitre dağıtımı. Zekat fitre dağıtımları yapıyoruz. Aynı zamanda toplu iftarlar veriyoruz. Bizim geleneksel iftarlarımız olur. Her sene yapardık. Özellikle Ramazan ayından önce biliyorsunuz geçen senelerde pandemi dönemiydi. Ve toplu organizasyonlar yapamadığımız için evlere sıcak yemek servisi yapmıştık Ramazan ayında.
Evet.
Bu sene artık pandeminin de azalmasıyla beraber, koronavirüsün de azalmasıyla beraber artık toplu organizasyonlara geri döndük ve bugün ilkini gerçekleştirdiğimiz teknoloji iftarı ile başladık. Çok güzel bir organizasyondu. 630 kişiyle buluştuk ve bu iftarda özellikle çocuklara yer verdik. İhtiyaç sahibi ailelerimiz ve çocuklarıyla beraber güzel bir etkinlik ve ardından bir iftar sonrasında buluşup günümüzü tamamlamış olduk. Bunun haricinde 700 adet koli dağıtımı yaptık. 500 kişiye Elazığ'da 500 kişilik iftar dediğim gibi yardım dağıtımı. Aynı şekilde Afganistan'da 500 kişiye günlük yemek dağıtımı gerçekleştirdik.
Bu Ramazan boyunca da devam edecek değil mi?
Bunun haricinde aynen öyle. Şimdi Ramazan'ın en başında zaten Ramazan öncesi ciddi bir hazırlığımız olur bizim.
Hı hı.
Ramazan ayında yalnızca ihtiyaç sahibi ailelere gıda, işte giyecek, aynı zamanda işte bayram dönemi, işte bayramlık ya da işte et ya da işte un, çeşitli dağıtımların haricinde özel olarak yaptığımız eğitim çalışmaları var. Aynı şekilde aileleri tespit etmeye, onların evlerine konuk olmaya devam ediyoruz. Öncesinde yaptığımız çalışmalarla beraber Ramazan içerisinde artık bu çalışmaları uygulamaya koyuyoruz ve artık gece gündüz diyebilirim neredeyse, gece gündüz hiç durmak bilmeden ulaşabildiğimiz kadar çok insana ulaşmak için çalışıyoruz, çabalıyoruz.
Çok güzel bir çaba. Gerçekten hani çok güzel bir uğraş. Hani bu süreç içerisindeki o yorgunluk da aslında ayrı bir güzel oluyor değil mi? Hani insanın çok da gözüne gelmiyor yani. Şimdi size kurumsal iletişim sorumlusu dedik. Peki sizin buradaki göreviniz nedir? Siz nelerle uğraşıyorsunuz bu süreçte?
Şimdi İHH'nın yapısında kadın kolları olarak ayrıldığımız zaman kadın kollarının da alt birimleri vardır. İşte eğitim birimi, sizin de bahsettiğiniz gibi kurumsal ilişkiler, halkla ilişkiler, il içi yardım ve sosyal faaliyetler ve sekreteryamız vardır. Kurumsal ilişkiler bizim kurumumuzun diğer kurumlarla, devlet kurumları ya da paydaş kurumlar ya da diğer vakıflar, yardım kurumlarıyla beraber uyum içerisinde çalışması, iştirak edebilmesi için iletişim kanalıdır kurumsal ilişkiler.
Hı hı. Peki bir de eğitim birimi dedik.
Hı hı.
Siz özellikle bu konu üzerine de çok yoğunlaşıyorsunuz.
Hı hı.
Yetim çocukların yanında olmaya çok özen gösteriyorsunuz.
Hı hı.
Burada neler yapılabiliyor? Eğitim biriminde neler yapılıyor?
Hı hı. Özellikle eğitim birimi çalışmalarımızda çok çeşitli alanlarda çalışmalar yapıyoruz ve her yaş grubuna hitap eden çalışmalarımız var. Bizim dediğimiz gibi kadın kollarının içerisinde yine genç İHH'mız var ve yetim birimimiz var. Onlar da aynı şekilde eğitim çalışmaları yapıyor ki ilkokuldan başlayarak her yaş grubu insana ciddi manada hem psikososyal destek manasında bir eğitim çalışması yapıyoruz. Aynı zamanda insanların manevi dünyasına dair de kültürel çalışmalarımız da oluyor. Bizim kitap okuma gruplarımız var. İnsanlar buna dahil olabilirler. Dışarıdan halka açık gruplar bunlar. Aynı zamanda tefsir hadis derslerimiz var. Aynı zamanda haftalık düzenlediğimiz, işte benim de meslektaşım olan psikolojik danışmanlarla, psikologlarla beraber yürüttüğümüz psikososyal destek belki çatısı altında toplayabileceğimiz bir takım programlarımız oluyor. Haftalık olarak düzenli yaptığımız çeşitli eğitim faaliyetleri, yeni yeni başlıklar daima gündemimizde oluyor. Coğrafya eğitimlerimiz oluyor. Biliyorsunuz ki İHH dünyanın dört bir yanında adını bile bilmediğimiz birçok ülkede faaliyet gösteren bir kurum. Ve bizler hani kendi ülkemizdeki evet insanlara biliyoruz, kapı komşumuza, aynı mahalledekine yardım götürebiliyoruz. Ama dünyanın geri kalan kısmına da kör kalmamak adına hem oraları tanımak, oraların kültürel yapısı, siyasi insan ilişkileri, İhtiyaçları, kriz durumları, işte gerekli analizler yapılarak hizmet içi eğitimlerle aynı şekilde bunlar da destekleniyor.
Hı hı. Peki bu yetimhanelerde neler yapılıyor? Hangi çalışmalar devam ediyor? Öğrencilerle nasıl bir iletişim var? Verilen eğitimler neler? Bunlarla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Şimdi Türkiye'deki yetimhanelerimizden bir tanesini örnek vereyim. Reyhanlı'da çok büyük bir yetim köyümüz var. Tamamı yetim çocuklarımızın barındığı, orada çok ciddi destek aldıkları, psikososyal destek aldıkları, psikologlar, psikolojik danışmanlar tarafından birebir görüşmeler sağlanarak, biliyorsunuz çünkü kriz durumundan çıktılar ve çok ağır bir travma yaşadılar, savaş mağduru hepsi.
Hı hı. Hı hı.
Onların özellikle psikososyal gelişimine öncelik veriyoruz çoğu zaman. Çünkü bizim yetimhane yaptığımız birçok yerde aynı kriz söz konusu. Bu krizler esnasında çocuklarımız, en çok zarar görenler de çocuklarımız, özellikle yetim çocuklarımız. Onları ilk başta gelişimsel olarak desteklemeye çalışıyoruz. Onun haricinde atölyeler, el becerileri gerektiren, belki işte motor becerileri gerektiren çeşitli atölyeler, çalışmalar yapıyoruz. O yöreye ait ya da işte o bölgeye ait, mesela Balkanlarda yeni bir yurt kurduk, kız yurdu, kız öğrenci yurdu. Mesela kız öğrenci yurdumuzun içerisinde hem kız öğrencilerin barınabileceği, çünkü orada o bölgede kız öğrencilerin barınabileceği herhangi bir yurt yoktu. Ve köyden gelip hani üniversite ya da işte lise okuyamadıkları için birçok kişi bu konuda çok fazla mağdurdu ve biz bu ihtiyacı gidermek adına orada bir yurt yaptığımız zaman öğrencilerimizden çok güzel geri dönüşler aldık. Kendilerini güvende hissettikleri bir ortam her şeyden önce. Çünkü İHH biliyorsunuz İnsani Yardım Vakfı, dil, din, ırk ayrımı yapmadan insana değer veren, insanın özüne değer veren bir vakıf olduğumuz için öğrencilerimizi her yönden desteklemeye gayret ediyoruz. Özellikle kültürel gelişimleri, kişisel gelişimleri, manevi dünyaları, eğitim bazında kendi işte eğitim gördükleri alanlar noktasında desteklemeye devam ediyoruz.
Peki burada yetişkinler için de öncelikle şunu sorayım. Kaç yaşında öğrenciler var bu yetimhanelerde? Kaç yaş aralığında öğrenciler?
Zaten hani yetim dediğimiz grup, yetim olarak adlandırdığımız grup 18 yaşına kadar artık reşit olduktan sonra, yani kendi hayatını idame ettirebildikten sonra bizim programımızdan çıkmış oluyor.
Hı hı.
Çünkü
Ondan sonra peki bir şeyler yapıyor musunuz? Ne şekilde devam ettiriliyor bu çalışma?
bizim programımızdan çıktıktan sonra aslında kendileri devam etmek istiyorlar. Nasıl devam etmek istiyorlar? Orada aldıkları eğitimi, orada duydukları güven hissini, orada kurdukları bağları devam ettirmek ve kendileri gibi diğer yetim çocukları desteklemek adına onlar bize daha çok katılmak ihtiyacı duyuyorlar ve kendileri bu süreci tamamladıktan sonra muhakkak en az bir yetim sponsorluğu alarak ayrılıyorlar aramızdan.
Hı hı.
Peki bir de yetişkinler için devam ettirmeleri, yaşamlarını devam ettirmeleri adına çalışmalar, kurslar da veriliyor. Bu kurslarla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki.
Kimlere hangi kurslar veriliyor mesela?
Özellikle yurt dışında, yani bizim ülkemizde de aynı şekilde meslek edindirme kurslarımız oluyor. Bu ne anlama geliyor? Şimdi biz evet yetimlerimizin, yetim ailelerimizin belki hesaplarına, ceplerine bir miktar para gönderiyoruz. Her ay düzenli olarak sponsorlarımız aracılığıyla onlara maddi yardımda bulunuyoruz. Fakat insanın kendi hayatını idame ettirebilmesi için bir takım mesleki beceriler, el becerisi isteyen işler ya da işte o yöreye ait hani gelir getirecek bir takım işler gerekiyor. Bundan bir ay kadar önce bir program yapmıştık, bir salon programı, biletli bir salon programı.
Hı hı.
Ve bu salon programında hani o kadar dikkatli yapıyoruz ki bir salon programlarını, giderimizin en az olduğu ve gelirin en fazla olacağı şekilde. Yani orada ikram edilecek kahvaltıya kadar bizim hanımlarımız evlerinde keklerini, böreklerini yapıp tepsi tepsi bize getirdiler. O kadar söylüyorum. Bu kahvaltı programlarından sonra çok fazla yetim sponsoru aldık özellikle. Ve bu kahvaltı programının amacı şuydu. Hint alt kıtasında, hatta adını bile hatırlamadığımız ülkelerde yetim ailelerimiz var ve orada annelere, yetim annelerine dikiş makinesi göndereceğiz. Şimdi dikiş makinesi dediğimiz zaman insanlar hani ne alaka diyorlar, yani niye dikiş makinesi gönderelim ki, hani daha acil ihtiyaçlar vardır gibi düşünüyorlar ama bir dikiş makinesiyle yalnızca bir aile geçimini sağlamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Orada, o bölgede bir mahalle, bir grup, işte 5 aile birden tek bir dikiş makinesiyle 5 aile birden geçimini sağlayabiliyor ve orada bunun gibi mesleki özellikler kazandırabilecek çeşitli iş kolları da var. Ve bizim mesela başka bir ülkeden bahsedeyim. Baharat üretimi, baharat öğütücülüğü eğitimi verdik. Baharat öğütücülüğü eğitimi hani yine birilerine bahsettiğimiz zaman belki çok önemli, değerli gibi gelmiyor. Ama o bölgede yetişen çok zengin bir baharat çeşidi var ve oradan elde ettikleri baharatları öğüterek çocuklarını okutan, yeğenlerini okutan, işte başka ailelere destek olan yüzlerce yetim ailemiz var.
Hı hı. Bu çok çok kıymetli bir çalışma gerçekten. Çünkü devamlılığı sağlıyorsunuz ve kendi kendilerine geçinmelerini sağlıyorsunuz. Sadece gelecek yardımı beklemek de aslında hem kendileri açısından zor bir durum hem de gelip geleceği de sürekli belli değil aslında. O yüzden çok çok kıymetli diye düşünüyorum. Peki bu çalışmalar sırasında nasıl koordine oluyorsunuz? Diğer üyelerle birlikte birçok ülkede yer alıyorsunuz.
Hı hı.
Örneğin Elazığ'dan yurt dışına bir yardım gideceği zaman bu koordinasyon nasıl sağlanıyor?
Şimdi İHH'nın içinde bulunmaktan en zevk aldığım kısmı burası. Çok sistemli bir kuruluş İHH. Bu sistem en tepeden başlayarak kanal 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 açılarak bizlere, illere ve ilçelere kadar, hatta köylere kadar iniyoruz. Bu kurum içerisinde Altyapımız mesela işte genel başkanımız, sonra kadın genel başkanı, onun altında bölge koordinatörleri vardır. Onun altında işte il kadın başkanları, onların altında birim sorumluları, onların sorumlu olduğu ilçe sorumluları. Yani bunlar birbiriyle sürekli entegre halinde ve İHH özellikle medyayı çok güzel kullanan, sosyal medya olarak demiyorum, işte WhatsApp, Telegram hatları, bu kanalları çok güzel kullanan ya da mail, aynen öyle sürekli aktif bir şekilde kullanıyoruz.
Hı hı. Aktif bir şekilde.
Mail kanalları üzerinden sürekli irtibat halinde, sürekli birbirimize rapor vererek bir üste o ay içerisinde yaptığımız her şeyi detaylıca raporlandırarak, başlık başlık, isim isim projelendirerek. Çünkü kadın kolları özellikle mesela proje bazlı çalışır. Proje bazlı nasıl çalışıyoruz? Tabii il içi yardımlarımız da var ama proje bazlı çalışmalarımız daha kalıcı ve daha büyük işler için. Mesela işte su kuyuları, katarakt ameliyatları, yetimhaneler, külliyeler, yani işte mescit mesela o bölgede diyelim ki çok fazla Müslüman nüfusu var.
Hı hı.
Ama bir araya gelip en ufak bir faaliyet gösterebilecekleri küçücük bir alanları dahi yoksa oraya onların faaliyet gösterebilecekleri, kendi adına atölye açabilecekleri, çalışmalar yapabilecekleri alanlar oluşturuyoruz. Onun haricinde dediğim gibi yetimhanelerimiz var, su kuyularımız var, katarakt ameliyatlarımız var, Kur'an-ı Kerim projeleri var yine yurt dışına gönderdiğimiz. Bu tip kalıcı projelerimiz için kadın kollarının çok aktif çalışması gerekiyor. Daha öncesinde de bahsetmiştim. Hani bir mantı sıkarak, yalnızca mantı sıkarak yetimhaneler açtık.
Evet.
Yalnızca bir kadının evinde kumbaraya attığı birer liralarla Afrika'da kuyulardan sular fışkırdı. Yani bunu az görmemek gerekiyor. Bunun çoku azı asla yok.
Tabii ki.
Bülent Yıldırım Genel Başkanımız her zaman der ki bizim için önemli olan samimiyettir. Gerçekten samimiyetle alınmış, verilmiş 1 lira bizim için binlerce liradan çok daha kıymetlidir.
Peki Elazığ'da kaç kişilik bir ekip sahada şu an çalışıyor ya da buna daha çok ilgi var mı? Artış var mı? Ne kadar çok ilgi oluyor mesela gençlerde?
Hı hı. Şimdi gençlerin çalışma sahası Genç İHH kapsamında ilerler. Dediğim gibi her birim kendi içinde ayrıca koordine olur ve il içerisinde hepsi birlikte çalışmalar yürütür.
Hı hı.
Yetim birimi hakeza, genç İHH'mız hakeza, işte kadın kollarımız hakeza. Hepsi hem kendi içerisinde ayrı kanallarda çalışmalar yürütür ve kendi üstlerine bilgi verir bu konuda. Hem de bizler her birimiz salon programlarında bir araya geliriz. Büyük çalışmalarda, fon akışında her zaman daima beraber de çalışmalar yürütürüz. Özellikle yönetim içerisinde yer almak, bizler bu işi gönüllü yaptığımız için insanlar evlerinden, ailelerinden, çocuklarından, işlerinden feragat ederek geliyorlar. Çalışanlar aynı şekilde, evde olanlar aynı şekilde. Yani ciddi bir sorumluluk yükleniyoruz ama bu tamamen bir gönüllülük esasına dayanıyor. O yüzden gönüllülük esasına dayandığı için bazen Çok uzun soluklu olamayabiliyor. İşte 2 sene, 3 senede bir bazen kadrolarımız değişebiliyor. Ama her gelen aynı samimiyetle geldiği için ve bizim sistemimiz çok sıkı oturduğu için sistemimizde bir aksaklık yaşamayız çoğu zaman. Yani yaklaşık kaç kişi diyebilirim? Neredeyse kadın kolları, genç İHH'mız çok daha geniştir. Yetim birimi hakeza geniştir. Kadın kolları her birinin yönetiminde en az 12 kadın, 10-12 kadın vardır. Çünkü her birim kendi içerisinde dediğim gibi birim sorumluları ve alt birim sorumluları olarak da yönetim içerisinde muhakkak dahildir. Her hafta yapılan toplantılarda beraber çalışmalar yürütülür.
Şimdi bu konuya değinmişken zaten daha öncesinde de konuşmuştuk. Sizin de çalıştığınız bir iş var. Ayrıyeten burada gönüllü olarak yer alıyorsunuz. Sizin için de çok zor. Aynı şekilde sizin gibi böyle yardım kuruluşlarında yer almak isteyen ama işlerinden dolayı yer alamayan, zaman bulamayacağını düşünen birçok insan vardır. Bunun da aslında İHH'nın içinde yer alan birçok insan aslında bunun bir örneği. Çünkü zaten herkesin ayrıyeten bir hayatı var, bir çalışma ortamı var. Bu konuda siz de bu insanlardan biri olarak neler söylemek istersiniz? Ben eminim şu an mesela izleyicilerimizden bu projenin içinde yer almak, her zaman olmasa bile bir şekilde ucundan tutabilmek isteyen birçok insan vardır. Onlara siz ne söylemek istersiniz?
İnsanın var olduğunu hissettiği bir alan. Yani her zaman söylüyorum, bizler bir şeye ihtiyaç duyduğumuzda onun varlığını fark ederiz. Bizler de ihtiyaç duyulan olduğumuz zaman kendi varlığımızın farkına varıyoruz. Benim hani mesleğim belki psikolojik danışmanlık olduğu için, hani insanlarla her zaman bu minvalde işler yaptığım için benim için belki bir tık daha kolay olabilir ama benden çok daha zor şartlarda orada bulunan birçok insan var. Bunu çok iyi biliyorum. Ve bu insanların motivasyon kaynağı ne biliyor musunuz? Oraya gittiğimiz zaman çalışmalar içerisinde kimse kendini göstermek, işte hani evinden çıkmak, bir işle uğraşmak için gelmiyor. Herkes gerçekten samimiyetle orada herhangi bir iyiliğin ufacık bir halkası dahi olsa, bir su damlası dahi olsa orada bulunmak için, o halkanın içerisinde yer alabilmek için birçok fedakarlık yapıyor insanlar. İHH'nın yine en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi, her durum ve şartta, her yaşta, her kurumda çalışan, her kesimden kadına hitap ediyor olması, herkesi davet ediyoruz. Çünkü biz ne kadar çok insana ulaşabilirsek diye gayret ettiğimiz için bizim gönüllü gruplarımızın da çoğalması en önemli hedeflerimizden bir tanesi. Halkımızı ne kadar genişletebilirsek o kadar çok insanın hayatına nüfuz edebiliriz diye düşünüyoruz.
Şimdi bunun altını da çizelim. Örnek veriyorum, ben geldim. Çok fazla zamanım da yok. İşten dolayı zaman ayıramıyorum. Ama sürekli gelmek zorunda değilim. Zaman buldukça gelmem yeterli oluyor. Bunu zaten istemişim ki gelip orada yer almışım ve zaman buldukça geleceğim. O yüzden belli bir programda yer almak zorunda değiliz. Yani sürekli belli bir saat içerisinde orada olmak zorunda değiliz. Kendi yarattığımız zaman süreci içerisinde orada olabiliriz, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Bizler sürekli 7/24 orada